Nereden geliyor bu duman kokusu?
Ne oluyor? Yangın mı çıktı?
Koş haber ver. Koş çabuk ol.
Artık o da müsait.
Pardon. Doktor hanım nerede acaba?
Buyurun ben yardımcı olayım.
Zehra, Zehra Balaban. Durumunu soracaktım.
Zehra Hanım uyandı. Sonrasında krize girdi. Kendisine zarar gelmemesi için uyutuldu.
Anladım. Bir şey dedi mi acaba?
Hayır, sadece sayıklıyordu.
Ne sayıklıyordu?
Odadayız. Şimdi işini bitiriyoruz.
Sessiz halledin. Fazla gürültü koparmamaya çalışın.
Merak etme, adam işini biliyor.
Anladım.
İsterseniz siz yine de bir doktor hanımla konuşun.
Yok gerek yok. Ben öğreneceğim öğrendim. Sağ olun.
Bir ihtiyacınız olursa ben buralardayım.
Tamamdır.
O kadar kolay değil.
Boşuna çabalıyorsun. Öleceksin.
Zehra. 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 İyi misin?
Ömer.
Zehra. Sana bunu kim yaptı? Kim yaraladı seni? Gördün mü? Zehra.
Gürcan. Gürcan Zehra'yı öldürmek istediler.
Ne? Nasıl olur bu?
Ne oluyor?
Başkanım, hastane Zehra'yı öldürmeye çalışmışlar.
Ne demek öldürmeye çalışmışlar? Hastanede güvenlik yok mu? Birileri Zehra'nın uyanmasını istemiyor. Kimin yaptığını öğrenmeyelim diye.
Zehra'nın durumu iyi değil. Kendini savunmak isterken dikişleri patlamış, kanaması var.
Hastaneyi hemen alarma geçirin. Bütün doktorları da Zehra'nın odasına gönderin. Acil.
Başkanım burada kimseye güvenemeyiz. Şu anda herkes Zehra için potansiyel tehdit.
Doğru. Sen Zehra'nın yanından ayrılmıyorsun. Biz buradan gerekeni yapacağız. Anlaşıldı mı?